Öğle arasıydı. Yemek söylemiştik. Yemek molasına çıktım. Dışarı masa sandalyeyi kurdum. Ondan sonra yemeğimi bir ısırık aldım. Ondan sonra bir içeri girmem çıkmam lazım oldu. İçeri bir girdim çıktığımda yemeğimin olmadığını fark ettim. Ondan sonra hani arkadaşlarım ilk başta şaka yaptığını düşündüm ama baktım. Sonra dışarı çıktığımda kedi son lokmalarını alıyordu yemeğin. Güvenlik kameralarından da bakınca gelmiş almış. Son lokmalarını yiyordu. Hasta bir kediydi zaten. Afiyet olsun. Çok da diyecek bir şey yok. Ya, evet şaşırdık. Biraz öyle komik de bir durum zaten. Arkadaş da orada şu an.